Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte kariyer nokta net'e nasıl ilan verilir? Yani ilan vermek için ne yapmalıyım? Ee, bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayıp detaylı aktarımı gerçekleştirelim. Kariyer nokta net'te ilan vermek istiyorsanız farklı ilan paketleri seçenekleri bulunmaktadır. Kariyer nokta net'in resmi internet sitesinde bunları ziyaret edebilirsiniz. Sanal işe alım asistanı akıllı ilan seçeneği bulunmaktadır. Size gelen başvuruları inceliyor ve ihtiyaçlarınıza en uygun adayları seçmenize yardımcı oluyor. Siz de ilanı akıllı halinde kullanarak sizin için hazırlanan akıllı öneriler arasından yer alan adaylar arasında seçimini yapıyorsunuz. E, tanışma paketleri var, ilan paketleri var, akıllı ilanlar var, tek ilanlar var. Bu ilan paketleri sayesinde siz de kolaylıkla kariyer nokta net'te ilan verebilir. Detaylı bilgi için tabii ki kariyer nokta net'in resmi internet sitesindeki e, işveren bölümünü ziyaret edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.